Öyle bir hale getirdiler ki sevgili Gökhan, insanlar artık böyle can havliyle yani bir yere gidelim, yani güneye geçelim, oradan sağlık hizmeti alalım. Yani bir çare bulunsun bu işe. Yani bunlardan ümidi kesti insanlar. İnsanlar farkındadırlar, bunlardan ümidi kestiler. Yaptıkları açıklamalar, ben hep diyorum ya bunlar şatafat hükümeti, şatafat bakanları. İşte en yakışıklı kıyafetlerini giyip, çünkü kadın da yok ya, o yüzden yakışıklı diyorum, bakanlar kurulunda kadın yok. Çiçekler böyle aranje çiçeklerin arkasına geçip önlerine de inci gibi mikrofonları dizdikleri zaman kendilerini böyle şeyin tepesinde, Olimpos Dağı'nın tepesinde hissediyorlar herhalde. Ama bu bir yanılsamadır. Vazgeçsinler artık, gerçek hayata dönsünler. Anlattıkları şekilde iyi giden hiçbir şey yok. Bugün hastaneye gittiğinizde kuyruklar görürsünüz Gökhan Bey.
Ya.
Orada yatak bulamaz hastalar, doktorlar yatak bulamaz hastaları yatırmak için. Ameliyat yapacaklar, malzeme bulamazlar. İnsanların protezleri kırılır. Protez bekler o insanlar acı içerisindeki protez gelecek de doktorları kendilerine takacak. İlaç krizi zaten çok uzun süredir olan bir şey. Ameliyat masası yok çünkü ameliyathane masası arttırmadılar senelerdir, 7,5 tane <laughs> yani o da tam değil.
Hadi o kadar az Sıla Hanım.
Tabii yoğun bakım yataklarını arttıramadılar.